Günaydın sevgili izleyiciler. Bu hafta sonu size saç mezoterapisini anlatacağım. Saç mezoterapisi nedir, ne işleme yarar? Bunlardan bahsedeceğim, etkilerini söyleyeceğim size ve arkasından bir uygulama videosu göstereceğiz. Şimdi saç mezoterapisi amino asitler, peptitler, vitaminlerin olduğu bir hazır kokteylin saçlı deriye uygulanması tedavi yöntemidir. Bu tedaviyle bizim amaçladığımız şey ilk olarak saç dökülmesinin durdurulması ve mevcut saçların korunmasını sağlamaktır. Saç mezoterapisi lokal yapılan işlemlere göre üstün bir tedavi yöntemidir. Çünkü kıl foliküllerinin hemen etrafına dokuyu kanlandıran, dolaşımı artıran ve saç foliküllerini uyaran ürünü yapmış bulunmaktayız. Bu tedavi sonrasında hastalarımızda hemen ilk etki saç kırılmasının durması, saçın canlanması, kıl foliküllerinin uyarılmasıdır. Hastalar bize sıklıkla saç dökülme şikayetiyle gelir. Eğer bu saç dökülmesi çok uzun süreden beri devam etmiyorsa saç mezoterapisi ile kolaylıkla saçlarını güçlendirebiliriz. İşlem süresi kısadır, 2-3 dakikadır. Hastanın dikkat etmesi gereken özel bir yöntem yoktur. Saç mezoterapisini tedaviler sonunda saçı dökülen hastalara, ailesinde saç dökülmesi öyküsü olan hastalara, kendinde bir hastalıktan sonra dökülme olan hastalara, ekimlerden sonra uygulamaktayız. Genellikle gebelik sonrasında saç dökülmesi, hipotiroidi nedeniyle saç dökülmesi sıklıkla yaşanmaktadır. Bu tür durumlarda saça eski formunu kazandırmak için saç mezoterapisi yapmaktayız. İşlem 2-3 dakikalık bir işlemdir. Şimdi biz Duygu Hanım'a saç mezoterapisi uygulaması yapacağız. Genelde saç dökülmesini durdurmak için 4 seans bir hafta arayla mezoterapi uygulaması yeterlidir. Mevsim geçişlerinde mevcut saçlarımızı korumak ve canlandırmak için mezoterapi uygulaması yapmak da son derece başarılı bir sonuç oluşturur. Saç ekiminden sonra mutlaka saç mezoterapisi yaptırmalıyız. Çünkü saça gerekli vitaminleri ve saç uyarıcı peptitleri vermemiz önemlidir. Hastalarımızda işlem 2-3 dakika sürecek. Kolay bir uygulamadır, konforludur. Hasta açısından bir sıkıntı yaratmaz. Alerjik bir reaksiyon da oluşturmaz ve hasta hemen günlük yaşantısına döner. Unutmadan söyleyeyim, kadınlarda da erkek tipi saç dökülmesinde hormonal nedenlerle dökülmelerde saç mezoterapisi etkili bir tedavi yöntemidir.
Duygu Hanım'ın saç mezoterapisi tedavisini tamamladık. Saç mezoterapisinin ilk etkisi olarak Duygu Hanım'ın saçlarında canlanma, parlaklık, kırılmalarının geçmesi ve kıl foliküllerinin uyarılması ile de hastamızın saç volümünde artış bekliyoruz. Gelecek hafta yine güncel, popüler bir konu anlatacağım. Bizi izlemeyi unutmayın.